Kadro dışı o zaman Volkan.
Evet.
Başkan diyor ki dere ağzında özür dileyecek. Hani dere ağzında özür dileyecek. Fenerbahçe'nin on beş yıllık kaptanı. Hani burnu sürtecek. Şeye gelecek. Öyle Samandıra'ya gelecek. Öyle affedeceğiz. Volkan da tamam diyor. Volkan var ya çok büyük Fenerbahçeli, biliyor musun? Ben hayatta yapmam. O hayatta yapmam yani. Neyse. Volkan da tamam diyor. Sahada olacak gerçekten hikaye. Özür hikayesi. Ama yağmur başlıyor. Hani basın mensupları da mağdur olmasın diye içeri geçiyorlar. Dere ağzında bir şey var, böyle oda var. Oraya geçiyorlar. Orada plastik, plastik sandalye hikayesi çıkıyor. Ama aslında plastik sandalye olmasa bile ya sen Fenerbahçe'nin kaptanını niye o kadar ezdiriyorsun abi, on beş senelik kaptanını? Tamam, bir hata yapmış olabilir. Yaptığı ne biliyor musun? Orada Samandıra'da çalışanlara ileri geri konuşmuş yani. Kızmış, bir şeye kızmış falan. Olabilir. Volkan bu yani.
Anlık sinirle mi bir şeye kızmış?
Ya kızmış işte o anda. Hayır, Ali Koç getirmiş o adamları. Ali Koç'un adamlarına yapıyor falan diye bir şey varmış.
Hımm.
Ya ne olursa olsun ya bu adam Fenerbahçe'nin kaptanı kardeşim. Göndereceksen de aranda yaşananlara rağmen olumlu göndereceksin.